Merhaba.
Ah, merhaba, buyurun.
Ee, makası bulamadım da kolilerin içinde çıkmadı. Belki dedim sizde vardır.
Var tabii. Gelsenize içeri. Ay, çıkarmayın, çıkarmayın lütfen, buyurun.
Peki.
Tükürün, kavga etmeyelim.
Çok özür dilerim, buna bakmam lazım. Alo. İpekciğim. Canım benim, iyi misin? Nasıl geçti yolculuk? Aa, çok iyi. Ee, şimdi sen testlerini yaptır, ben doktoruna konuşacağım, tamam mı canımın içi? Hadi anneciğine de çok selam söyle. Çok öpüyorum tatlım, hoşça kal. Ay canım benim.
Yakınınız herhalde.
Çocuklarımızdan biri hastane aracılığıyla yurt dışına tedaviye gitti.
Aa, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ben hemen getiririm bunu.
Ay ne aceleniz var canım? Oturup bir soluklanın. Kahve içer misiniz? Falda iyiyimdir.
Zahmet olmayacaksa hadi içelim madem.
Buyurun.
Ah, ah burası Kapadokya değil mi?
Evet.
Neydi bu otelin adı ya?
Üzüm Otel.
Aa evet, Üzüm Otel. Evren'le orada kalmıştık. Çok güzel bir yerdi.
Çok.
Hı? Ne tesadüf değil mi?
Ya, dünya küçük.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsun, ne arıyorsun?
Ha, bir şey aramıyorum. Ya her şeyi soruyorsun kızım ya.
Ne dedim ya, bir şey mi dedim?
E ben manyak mıyım? Kendi kendime mi zıvanadan çıkıyorum? Allah Allah.
Yıldız. Yıldız.
Yine beklerim.
Sen böyle fal baktıktan sonra bıktırana kadar gelir. Hoşça kal.
Yıldız! Telefon neden kapalı?
Şarjım bitmişti Evren. Anahtarın yok muydu senin?
Yoktu.
Bir daha sakın bana başkasının yanında sesini yükseltme, sakın.
Kusura bakma canım sıkkın biraz.
Ne oldu? Hı?
Faryalı ile konuştum.
Ne diyor?
Manyak bu herif ya. Aldım karşıma adam gibi konuştum. Ne diyor biliyor musun?
Ne?
Alıcı bulmuş oteli satalım diyor.
Nasıl ya? Delirmiş mi bu?
Ya, otel bizde olmasın da ne olursa olsun derdinde. Kimler herif? Gel gel oteli beraber işletelim dedim ama dinletemedim.
Babamın vasiyeti. Onca emeği.
Vallahi bence düşündüğümüzden daha fazla kumar borcu var.
Ben konuşacağım onunla.
Hayır.
Yüzüne tüküreceğim hem de.
Yıldız hayır dedim. Benim de kırmızı çizgim bu. Sen o adamla konuşmayacaksın. Ben halledeceğim.